Arkadaşlar, bugün sizlerin karşınızda çok mutlu bir haberle karşınızdayım. Çünkü biliyorsunuz ki oyuna SATİKO paketi sadece kreatörlere verildi gibi bir söylenti vardı ve bunu PKXD hiç böyle bir şey demedi. Yani sadece kreatörlere verilecek falan diye. Ve bugün bu SATİKO paketi oyuna geldi arkadaşlar. Ve tam şu an geldi. Bakın burada böyle şeyler var. Ben bunu ilk gördüğümde çok sevinmiştim. Ama neden sevindim? Sonra kendime şöyle dedim. Ulan ben kız değilim ki, ben bunu zaten almam. Niye bu kadar çok sevindim ki dedim. Ablamla anırdık sonra. Anırma seansı. Bu arada bunu ablam fark etti. Ablam video yapar mı bilmiyorum ama ben bunu size söylemek istedim. Ve SATİKO paketini arkadaşlar ben almayacağım. Çünkü yani botu için değmez. Botu için değmez bence. Ama yani Bağdat Izmaru'yu alacağım. Eğer gelirse oyuna. Ne alakası var bilmiyorum Bağdat Izmaru'nun. Ama neyse. Şimdi ben bu SATİKO paketini nerede bir bakmak istiyorum. Burada bir yerde yok. Aha, SATİKO paketi. Evet arkadaşlar, SATİKO paketi böyle. Burada şu an. Bir kendimde denemek istiyorum. O yüzden avatarımı sıfırlayacağım. Her şeyi çıkaralım. Saç çıkar. Üst kalabilir. Ama önce bunları da çıkaralım ya. Neyse, bunları da çıkaralım. Ve şöyle bir şey daha fark ettim. Çok tatlı. Baksana şuna, çok tatlı gözükmüyor mu? Neyse, şimdi SATİKO paketini reklamla deneyeceğim. Bence güzel görünüyor. Ben sevdim. Siz de yorumlarda puanlarınızı yazın. Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Yani kız olsaydım isterdim. Ama saçı ve yüzler, yani yüzler güzel ama saçı dışında bence çok güzel. Saç dışında kıyafetler falan, yüzler çok güzel. Ve bu arada ilk ben bunu paylaşıyorum çünkü bu neredeyse 40 dakika önce falan geldi. 15 dakika bile olabilir. Yeni fark ettik biz de.
Bu arada biz de dediğime bakmayın. Aslında ablamın şeyini kapattım ben. Telefonu görüntülü konuşuyorduk. O yüzden biz de diyorum. Çünkü ablam bana haber verdi. Ben de hemen video çektim tabii ki. Ben durur muyum? Tabii ki hemen video çektim ya. Neyse yani bu da böyle bir duyuru videosuydu. Ben açıkçası gelen bu kıyafeti çok sevdim. Güzel. Beğendim yani. Bence güzel ama sizin kararınızı ben seçemiyorum. Bence kız olanlar için öneriyorum. Alabilirsiniz. Güzel bir şey bence. Ve mor diye bu kadar beğendim sanırım. Çünkü mor renk neredeyse çok seviyorum. Açık moru çok severim. Neyse ben hemen bir fotoğraf çekeyim süre bitmeden. Aa! Evet, nasıl orta oldu? Neyse yani bu da böyle bir duyuru videosuydu. İstiyorsanız, bana inanmıyorsanız marketten bakabilirsiniz. Hatta ben de burada gösteriyorum. Yeni SATİKO paketi geldi. Ve neden ben de ay günlük ganimet kutusunun şeyi olmayacak diye sorarsanız, çünkü ben dün satın aldığım için. Ve her videoda bir bilgi veriyordum. Bu sefer de bir bilgi vereceğim. Bu videonun bilgisi şu. Öncelikle mesela diyelim ki bir yerde bir şey görmüş ve onu almak istiyor. O zaman böyle uçak falan gerekiyor. Ve binek petiniz yoksa, eğer birazcık yakındaysa bu elektrikli süpürgelerden alıp böyle uçabilirsiniz ama çok yükseğe uçmuyor. Onun yerine binek pet daha iyi oluyor. Mesela ben sizin için bir tane binek pet alayım şu an. Bunu almak istedim. Bu sonsuza kadar uçuyor yani. İsterseniz uçak yerine bunları da kullanabilirsiniz. Bu videonun bilgisi bu kadardı. Bu arada bilgi derken ne demek istediğimi anlamayanlar diğer videomu izlesin, anlarlar. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bir duyuru videosuydu. Bence SATİKO paketi çok güzel bir paket. Kızlar için almalarını öneririm. Sizin fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. 10 üzerinden kaç verdiniz? Bence güzel. Ben 10 üzerinden 9, 8,5 veriyorum. Çünkü saçını çok beğenmedim. Ve bunun yüzü şeye birazcık benzemiyor mu? Şuna benziyor birazcık.
Yani ben benzettim. Benziyor bayağı bir. Böyle o nokta, şu nokta ve bu göz farı olmasaydı direkt aynısı olacakmış neredeyse. Benim kararım böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu böyle bir duyuru videosuydu. Neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ama yorum da yazın ha.